Evet dostlar. Gece yarısı torcu gelip oltalarımızın tam önüne torunu serdi. Biz de oltalarımızı topladık. O adam torunu çekmeyene kadar olta atmamızın bir anlamı yok. Önümüzü tamamen kapatmış. Hatta hızlı sallasam torun üstüne bile düşebilir. Adamlar binlerce metre tor atar. Barajda balık bırakmaz. Bizim 3 tane oltamızla uğraşır. Bu kadar çarpık bir düzen işte.
Büyük ha.
Niye ya?
Büyük kral baba.
Allah Allah.
Ben gördüm ben sonra ha.
Oğlum.
Bak geldiğimde bir sürü kalama götürdüm.
Allah Allah.
Baba. Baba.
Onu da tutun. Hiçbir şey yok.
Baba baba diğer üstüne.
Çok ağırdır, kafa hiç atmıyor.
Ben biliyorum bu güzeldir.
Ters bir yerine mi takıldı acaba?
Sonra geldiğimizde baktım böyle bir sürü kalama götürdü ya. Bir vırrrr.
Allah Allah.
He. Bir 15-20 metre kalama aldım.
Geliyor, geliyor balık.
Balık geliyor da.
Hı.
Güzeldir ha baba. Şimdi ben bunu buradan geri yapıyorum.
Kalama yapmıyor ha. Kafa atmıyor böyle cansız.
Geldi. Ha dur baba.
Bırak bırak şimdi bırak yaklaşsın.
Yaklaştı.
Bırak yaklaşsın.
Baba. Yaklaştı.
Kerem önüne geçme.
Arkasına geç. Bastır çift elinle. Çift elinle. Öyle değil. Edemezsin artık. Sen bana. Böyle kucaklar gibi iki elini alta sokacaksın. Kaldıracaksın. Tamam mı?
Tamam tamam. Sen çek. Çek bunu sonra. Ben arkasına geçiyorum.
Hadi.
Bu sefer aldım.
Havaya kaldır. Üstten elini bastır. Hadi havaya kaldır.
Elini altına
Üstüne sok elini. Hı. Çift elini ayrı ayrı. Heh, öyle. Sen balıkçı olacaksın oğlum.
Durun. Ölçelim. Büyük ciddi geliştirelidir de inanmayanlar olabilir arkadaşlar.
İnanmayan var mı?
Parmaklığım düştü.
Ben
Hadi.
yalan söyleyecek halim yok.
Evet. Bak ağzına koyuyoruz. Ağzına koyuyoruz. 61 santim görüyorsunuz.
Şimdi
Ben geldim.
Gelmiyor balık ya.
Yine ben, yine ben arkadaşlar.
<laughs> Sen çektikçe çektikçe kalam açılıyor.
Arkadaşlar 15 dakika içinde iki balık nasıl?
Bu Kerem'in işidir. Kerem oldu mu olur.
Olur. Aa, gel doğru gidiyor arkadaşlar. Bizi çok seviyor galiba. Arkadaşları görmüş, kurtarmaya gidiyor. Bak sen çek, ben alırım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar nereye gitti balık? He, kalkabilir. Tamam. Gelsin baba. Ben.
Kerem.
Kerem git kucakla. Kucakla, büyüktür bak, kaçırmayasın.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
O da küçük dediğin yine 2 kilodan fazla gelir bu.
arkadaşlar bir bekle. Yine bakalım. Her zamanki gibi ölçmeden almıyoruz. Aslında koyuyorum. 52, 52, 53 santim. Evet.
Evet arkadaşlar. Böyle bir balık. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere.
Yine iyi bir balık.
Evet, bir balık daha burada arkadaşlar. Nasıl baba, iyi mi?
Bu da tahmin 3-4 kilosu vardır.
Rahat rahat.
Buranın balıkları kafa atmıyor. Farklı bir yapıları var bunların.
Sadece götürüyorlar.
Sadece yükü götürüyor.
Çok yakına geldiğinde şey yapmaya, dönmeye çalışıyor değil.
Ha, getir ben denize alayım balık.
Ha?
Getir denize alayım.
Ha bak, bak, bak. Büyük balığın olmuş.
Ne yapalım?
Görmediysen bu meşhur balığını.
Geliyor. Oğlum ağır başlıdır. Hemen gelmez ki. Yavaş gelir şimdi abi.
Kelledir o zaman ya.
Gel
Ama yarım kelle.
Evet. Aynen dediğin gibi. Acele etme. Kaçırmayasın.
Ne kaçırması ya, evet.
Aferin sana. Herhalde tuttuğumuz en küçük balık budur.
Evet. Tam limittir arkadaşlar.
Bu bile 50 santim var.
Getir ölçelim.
Ölçü orada getireyim.
Ne getir ya?
Getireyim ölçek. Zaten limit bitir. Eminim. Geliyor. 46-47 santim arkadaşlar. Hiç. Limit altı balık almıyoruz.
Evet.
Zil sağlamasını var.
Çeker.
İyicene girmiş.
Oo.
Çek çek.
Çek çek içinde.
Bak ufaktan bir tasmalama yap. Hemen.
Abi, oo, sen.
Şöyle tam. Şimdi çek. Çek tam oturmuş. Yan çekin abi.
Bu Hasan bak çok pis vuruyor abi ya.
Abi elinde gevşek tut ha.
Gerçek tutuyor. Çok pis vuruyor.
Vurduğu zaman gevşek.
Tamam ama bakalım.
Oğlum girme oraya ya. Sen en geriye git. En geriye git. En geri, en geri.
Furkan sen diğer taraftan çek.
Tamam.
Burası alçaktır abi ya.
En geriye git Kerem.
Heh.
Ta oraya kadar.
Tam burası.
Kameranın kadrajına girme. Gir gir.
Valla sen badayım sen balık kadar var.
He?
Sen bütün bu balık kadar var.
Abi bak korkuyorsan ben gelirim bak.
Teyze oğlu sen kendi ağzında oraya çekerim. Dört. Dört garanti dörtün üçü de olabilir. Yani o kadar ha.
Hacıya bela.
Valla var var abi sen çek.
Hadi hadi inşallah hadi.
Gel bir dakika. Yere sürtüyor kendini.
Valla.
Kafa atmıyor ama çok ağırdır.
Hı. Geldi.
Kafa atmasa dayıdır ama elinde gevşek olsun. Kafa attığı an bırak ha.
Gelmek istemiyor Hasan Usta.
Tadını ala ala çek kardeş. Böyle bir vuruş ya bir daha olur ya olmaz.
Seni çağırdı. Seni şeye doğru çağırdı.
Evet, sana doğru geldi.
Ortayım sana doğru geliyor.
İyidir iyi. İyidir Mehmet abi iyidir. Vallahi çok iyi.
Ama kafa atıyor ha bak, dikkat et.
Abi gevşek ki.
He.
Çek gelsin, çek abi, çek. Yavaş yavaş bırak o kendi kendine gelir.
Tam gücünü vermesine izin verme.
Şimdi kişi misin ya?
Oktay'ım bekle.
Geri kaçırma ya.
Bir şey olmaz. Bir iki defa kaçtı mı yorulur. Heh, aynen öyle. Çek, o yorulmuş ya, o teslim olur artık. Hemen gegen alsın kucağına getirsin.
Yiyor abi yani. Ağzından çıkmasa bile var.
Çok çok şans verdin ya.
Abi kendi yiyor ha. Tut tut. Yok.
Ha. Yo yo, iyidir iyidir.
Var abi ya. He?
Aa, belki bizimkinden büyüktür bile.
Sanki bizimkinden büyüktür baba.
Sırtına bakıyorduk.
Ağzını uçmuş abi ha.
İnce görünüyordu ya balık.
Hı. Ağzını uçmuş ha.
Ya işte çok döndü ya balık.
Güzel saklanmış. Güzel.
Levent'in getirdiği her işi yapıyor.
Süper.
Devamı gelsin inşallah.
Tutayım.
Cümlemize inşallah. Güzel, güzel, güzel. Beni değiştirelim. <laughs> Bakmam.
Ya Berat.
Kerem.
Ölçelim mi?
Zaten burada.
Geçir bir çok. Geç bakayım. Kerem abiye yardım et.
Başkası ölçsün ben.
Yere bırak, yere bırak.
Tabii.
Yok.
Yere bak Oktay.
Gel Kerem.
Ver bana geçiyor. Bir dakika.
Kerem öbürü taraftan. Kerem metrenin sonundan ölçüyorsun.
Fark etmez ya.
Ha, pardon.
Ters yap.
Oh.
Çek. 67.
67 santim.
Bak, bu bizimkinden büyük. Bu 4,5 rahat gelir.
67 santim Mehmet abi.
4,5 arkadaşlar.
Yok yok abi.
Eline bak ha.
Dört dedim ya. 4,5 dedim de.
Şu ana kadarki en büyük balık bu.
Teyze oğlu kilo orada.
Eni 25.
Çok iyi bir tane vurdu arkadaşlar.
Sağlam bak, sağlam.
Kalamayı bayağı açıyor arkadaşlar. Az önce arkadaşlar çok fazla açıyordu. Oo. Sanki biri eline almış ve koşuyor arkadaşlar. Öyle bir çekiyor.
İpi bitirecek oğlum ya. Biraz sıkayım bari.
<laughs> Sanki biri eline alıp koşuyor arkadaşlar. Öyle çekiyor kalamayı, baksanıza. Sanki matkap takılı. <laughs>
Ellerim mahvoldu lan.
Babacığım bakın hele. Gördün mü? Az önce demek ki oltalarımızın yemi bitmişti.
Evet.
Vurmuyordu ha.
Bakın. Mehmet abi de oradan izliyor. Az önce onlar da bir tane aldı. Bizimkilerinden hepsinden daha büyüktü. İnşallah bu da öyle bir şey olur.
Kaç kilo baba sence? Belli oluyor mu?
Bu.
He.
Bugünün rekorudur oğlum.
Vay.
Bu kadar kalama boşuna götürmüyor.
Günün rekoru Mehmet abi Gül'de galiba bize geçecek arkadaşlar bu balıkla.
Balığın yönünü değiştirdim. Geliyor. Bak en iyi olta, en iyi yer bu oltanın yeridir. Dün o pis boncuğu takmıştık. Tamam mı? Boş boş durdu bu olta. Sen girme suya Kerem.
Bak hem kamışla hem balığı nasıl tutsan?
Kamışıyor baba.
Tutarım oğlum, tutarım.
Yok yok. Kerem sana verse hiç
Baba.
Tutarım.
olmaz.
Sen gelme.
Kerem sudan çık.
Tamam ben izliyorum ya.
Kerem sudan çık. Kerem.
Tamam bırak orada dursun.
Uuu. Benimkisi lastiklidir. Kaldırdığımda hemen lastik gitti. Gördün nasıl senden hızlı bile yaptım.
Görünmedi yani arkadaşlar. Bayağı kalama götürdüğü için.
Daha suyun ortasındadır.
Mehmet Usta.
Normal bir oltana <laughs>
Senin rekorunu kırıyorum.
Rekoru senden geri alıyoruz. Zor mu? Kısmet.
nasipte varsa.
Benim lafım yok.
Kaçmasa zor değil valla.
Çok kolaydır hem de. Ben bu tarafa doğru. Yok benim eski yerim var.
Kerem çekil çekil çekil. Git git sağa doğru git.
Tamamdır baba çek.
Üf. Arkadaşlar bakın yaklaştı.
Çek boyu patlatalım.
Bakın şurada arkadaşlar. Aha üf. Şey falan yapıyor artık. Bakın arkadaşlar artık dalgalanıyor. Oo. Bu bayağı büyük arkadaşlar. Bayağı büyük ve güçlü. Çekilmiyor etraf arkadaşlar. Bakın o kadar kafa atmış, yayda hamur kalmamış. Hamurunu da yeni değiştirdik.
Oh. Oh. Evet. Ana. Baba istersen kamışı bana ver. Üf. Arkadaşlar bir kelle. Hatta bu kelleye az kalır.
Rekorunu kırdı.
Of of of. Kerem mezura sen değil değil.
Ben de genç.
Çabuk getir. Affetsin.
Ölçelim bakalım kaç santimdir.
Bu kamışı yere yatırıyordu. Bu öyle basit bir
Dur baba. Anam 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 anam.
Baba yere koy.
şey değil.
Baba yere koy ölçelim.
Baba. Fotoğrafını çekeyim mi?
Diğeri mi daha büyük, bu mu daha büyük?
Çek oğlum.
Diğeri 62.
Evet arkadaşlar. Anam bulanık kaçtı.
Ama dur suya doğru çekelim oğlum ya.
<laughs>
Arada bu balığı tutmadık ya.
Evet arkadaşlar. Gayet iyi bir balık. Kocaman.
Baba yakın yere bakayım ben.
Getir bakalım. Evet arkadaşlar. Günün rekoru bu.
Koçum benim ben.
Belli de.
Devasaldır ha vallahi billahi.
Babaya ver Kerem.
Allah.
Babacığım.
Kerem babaya ver.
Kaç kilodur? Aha. 73 santim.
Dur dur düzeltelim.
Üf arkadaşlar 75 santim.
75. 75.
Neredeyse 1,5 metre arkadaşlar.
Aa!
Evet, evet.
Evet arkadaşlar.
Bugünün rekoru. Kerem'im sen kaldırabiliyor musun oğlum?
Oha. <laughs>
Zor taşıyorum.
Zor taşıyorum.
İpimizi gösterelim arkadaşlar. Yine aynı boncuk, yine aynı takım.
Evet arkadaşlar. Bir dahaki balıkta görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet dostlar. Bugünkü avlağımız Keban Barajı Pertek civarıydı. Çok güzel bir av yaşadık. İnşallah videosunu ayarlayıp paylaşırız.